Çinli bir hurdacı sokaktan hurda toplayarak geçimini sağlıyordu. Hurdaları topladıktan sonra onları parçalıyor ve hurdaları ayırarak onları sınıflarına göre satıyordu. Ama bu kadar emeğin karşılığında çok fakir bir hayat sürüyordu. Yine bir gün hurdaları toplarken karşısına el yapımı bir robot çıkıncaya kadar. Evet, bu robot onun kaderini değiştirdi. Robotu inceledi, çalışan bir parça değildi. Bir Iron Man parçasına benziyordu. Çinli Xiaomi elindeki hurdalarla onu tamamlamaya karar verdi. Ve karşısına kocaman bir demir adam çıktı. Kendisi böyle bir yeteneğe sahip olduğunu bilmiyordu. Bu demir adamı internette on bin dolara satmayı başardı. Ve Xiaomi hurdacılığı bırakıp demirden adamlar yapmaya başladı. Şu an aşırı zengin. Kendisinin yirmi taneden fazla arabası ve sayamayacağınız kadar gayrimenkulü var. Ve kendisi artık bir fenomen. Sizce bu adamın karşısında çıkan robot gerçekten bir şans mıydı yoksa bir tesadüf mü?